Baba, bana bir hikaye anlatır mısın?
Kızım, kitap okuyorum şu anda.
2 dakikanı ayıramıyor musun?
Baba, benim anılarımı anlat.
Ya bir kes sesini. Üf, ne yapacağım senin anılarını ya.
Ya sen sus.
Kes sesini.
Zeynep.
Özürlü müsün nesin ya?
Kardeşine niye öyle davranıyorsun? Deli misin?
Baba, nasıl davranmışım? Ne yapayım ben onun hayatını Allah aşkına?
Sen öyle deme. Onun hayatında bir kesit sana anlatsam var ya.
Ha.
Bence susarsın ha. Bence susarsın.
Anlat. Anlat. Niye susayım?
Salih'ime kıyma. Ama Salih, Salih 61.3 almıştı ya.
<laughs> Ne olmuş olabilir ki bunun hayatında? Evet.
Bu sefer bize takdir, teşekkür, ondan sonra süs püs getirirse kabul ederim.
Getireceğim baba.
Ben
Söz mü?
Söz.
Zaten hiç böyle bir şey beklemiyorum.
Çak lan. Sana güveniyorum ben bu konuda. Ama bak ben okula gelmem, öğretmenleri ziyaret etmem.
Tamam baba.
Tamam.
Tamam.
Söz verdin mi?
Söz.
Tamam oğlum. Gel yanıma.
%100 söz.
Gel yanıma o zaman. Şimdi senin annen Salih'te 4 aylık o zaman gebe.
Peki. Hı hı.
Tabii bunlar hastaneye gittiler. Annem, Allah rahmet eylesin nenem. Bunlarla beraber gittiler. Ben bir baktım bana telefon geldi. Ben de tabii tam öğle servisindeyim. 11 ile 11.30 arasında. Tabii anne dedi ki ağlıyor. Dedim niye ağlıyorsunuz? Dedi çabuk gel.
Niye?
Dedim hayırdır ne oldu? Dedi çabuk gel. Ağlamaya başladı annem. Tabii ben de o dakika koştum böyle. Gittim. Eski devlet hastanesinin oraya gittim. Bir baktım annem bir taraftan ağlıyor, nenem bir taraftan ağlıyor, annen bir taraftan ağlıyor. La oğlum niye ağlıyorsun hele bana bir şey söyleyin oğlum ha.
Niye?
E dedi doktor demiş siz çocuğu alırsanız sizin için daha sağlıklıdır. Ya niye ama? Tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Allah bu SMA hastası olanlar, Down sendromu olan hastalar, Rabbim onlara Şafi ismiyle şifalar versin, ailelerine kolaylıklar versin.
Amin, amin inşallah.
Çok zor bir olaydır. Gerçekten de çok zor bir olaydır. Ben bir baba olarak bunun sıkıntısını aylarca yaşadım. Yani bir de düşün kızım. Yani bunu yıllarca yaşayanlar var. Allah onlara inşallah ahirette onların mükafatını versin. Dedim ne? Dedi ki Down sendromuymuş.
Gerçekten mi?
Evet. Tabii paşam bilmezsin. Sana hiç anlatmadım değil mi?
Hayır.
Hı? Kurban olmuşum oğluma.
Ve ben gittim doktorun yanına. Gittim doktorun yanına ama doktoru görseydim doktora kızardım yani işin açıkçası söylemek lazımsa. Niçin kızardım? Yani sen kadınlar duygusaldır. Sen niye bu olayı kadınlara anlatıyorsun? Yani bir erkeğini çağır en azından, bir erkek yani kendine özgüveni vardır. Duyguları biraz daha basıktır.
Tabii.
Sonra bulamadım. Neyse geldim. Ne yapacağız, ne edeceğiz dediler bana. Dedim vallahi dedim ne yapacağız dedim. Allah'tan gelmiş dedim, kurt köpeği gelse alır dedim, bahçeye bağlarız Salih'imi. <laughs> Uy kurban olmuşum ama.
<laughs> Kıyamam ya.
Ya bir onlardan bir benden neyse ara ara böyle kontrole gidiyoruz. Tabii kontrole giderken yani hala da o makine yanılgı içerisinde. Hala da makine yanılgı içerisinde.
Ve siz doğum sendromu olmasını bilmenize rağmen hala daha aldırmadınız mı?
Yok. Kızım, Allah'ın verdiği can hiç alınır mı? Yani o bir can. Biz yolda yürüdüğümüzde seninle beraber bazen görüyoruz kediye araba çarpmış, bizim içimiz ne oluyor?
Kan ağlıyor.
Kan alıyor değil mi? Çünkü bir kedi. Bak mesela şu anda toplumda insanlar birbirini vuruyor, öldürüyor, çocuklar ölüyor, işte ne bileyim kadınlar ölüyor, yaşlılar ölüyor. Yani birbirlerine düşman gibi saldırıyorlar, birbirlerini öldürüyorlar. Yani bizim merhametimiz yok mu ya? Ya bizim içimiz cız ediyor ama yani toplum dünya derdine düşmüş. Yani birbirini vurup katlediyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Neyse kızım.
Maalesef.
Zaman geldi. Gittik. Neyse. Doğum gerçekleşti. Şimdi Salih de o zaman böyle Salih'e bakıyorum. Salih böyle var ya, yüzüne bakıyorum, gözüne bakıyorum, ağzını böyle yapıyor, böyle ediyor, tamam mı? <laughs> Kurban.
Ultrasonda mı, doğduktan sonra mı?
Doğduktan sonra. Ya eline bakıyorum, yüzüne bakıyorum, diyorum Allah'ım diyorum, inşallah diyorum böyle bir şey olmaz diyorum. Ya bir şey görünmüyor. Tabii Salih'in ondan sonra böyle yüzü küçük ya oluşmaya başladı. Böyle kaşları incecik. Zaten benim çocuklarım hepsi bozuk, sarışın, sen dahil. Hepiniz sarışın. Ben de tabii çocukken sarışınmışım. O özellik benden geçmiş. Ondan sonra Salih birazcık daha böyle büyüdü. Ondan sonra bir baktım Salih yüzü ortaya çıktı. Salih biraz daha büyüdü.
Kurban olurum ha.
Yüzü biraz daha ortaya çıktı. Ondan sonra Salih bu hallere geldi. Allah'ım sana şükürler olsun. Rabbim bütün herkese de kızım, bizim çocuklarımıza da sağlık, sıhhat versin. Ama gerçekten çok zor bir durumdur.
Amin inşallah. Tabii.
Dünyanın en zor imtihanlarından biri kızım
Evlat acısı.
evlattır.
Doğru.
Allah kimseye evlat acısı göstermesin.
Yaşatmasın inşallah.
Evladına Annesine babasına evlat acısını göstermişse de ona sabırlar versin.
Amin inşallah.
Çünkü bu çok zor bir olaydır.
Tabii.
Damdan düşenin halinden damdan düşen anlarmış derler.
Evet.
Biz belki onların halinden anlamayız.
Tabii.
Yani ne bir Down sendromu olan bir annenin, ne SMA hastası olan bir annenin. Tabii bunu da mesela diyelim ki insanlar bu SMA hastası için de özellikle bir şey söyleyeyim. Yani birkaç tane kendini bilmez adamlar yüzünden insanlar bunlara yardım elini çekiyorlar. Anneler babalar bizzat bu konuda bir nevi resmi dilenci oluyorlar. Bunu devlet kontrolü altında yapıyorlar. O yüzden ne diyoruz? Allah kimseye, hiç kimseye Allah evlat acısı vermesin. Allah bütün çocuklarımızı ıslah etsin. Allah onları sevsin. Bizi dinleyen gençlere de şunu söylüyoruz. Annelerinizin, babalarınızın kıymetini her zaman bilin. Onları sevin. Anneler, babalar çocukların üzerinde siz de onlara değer verin. Siz de onları sevin. Çünkü bizim çok büyük bir yaşantımız yok değil mi Salim?
Evet baba.
Çok kısa bir yaşantımız var. O yüzden ne diyoruz? Hem Allah'a kulluk edin, hem de annenize, babanıza evlatlık edin. Çünkü sonuç itibariyle bu kısa gün, kısa zamanda annenize, babanıza çok yakın olun. Kardeşlerinize, özellikle sen Zeynep. Kardeşine böyle kızmadan, tamam mı?
Haklısın babacığım.
O yüzden kısa ömürde herkes böyle birbirine sarılsın değil mi güzelim?
Evet baba.
Senin de böyle sıkıntın vardır.
Ama onu da sevdiğim için yapıyorum valla.
Biliyorum, biliyorum Zeynep'im ama yine de kardeşini hiç kırma, tamam mı?
Köpek tamam.
Bir kurbanmışım oğlum ha.
Duygulandım ya.
<laughs> Bu kitabı okumanı tavsiye ederim.
Tamam baba.
Çok güzel.